Merhaba arkadaşlar, A S Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden Adobe Illustrator dersine devam ediyoruz. Bugün ise yazı yazım aracı, yazım aracına devam edeceğiz. Yazım aracının kısa yolu T'dir arkadaşlar. Mesela T'ye bastığımızda otomatik geçer. Ardından burada yola yazma ve dikey metin yazıcı. Evet, buradan e, evet e, buradan yazı yazım aracına tıklayıp şöyle bir yazı yazdığımızda sayfalarca olur. Silelim, şöyle bir yere tıklayalım, lorem ipsum şeklinde gelir. Ardından bundan sonra seçim aracına tıklayıp şunu böyle biraz büyütelim. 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 Buraya tıklayıp kanalımızın ismini yazalım. A S Teknoloji. Büyük yazalım. Teknoloji. Evet, şunu şöyle alalım. Rengini, fontu fontu buradan da değiştirebilirsiniz. Buradan da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi yenilesin bizim sayfamızı. Evet, bu şekilde de yapabilirsiniz. Şuradan gördüğünüz gibi yazıyı da değiştirelim. Ve dışa biraz siyah verelim. Arttıralım. Şurayı da sarı yapalım. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu arkadaşlar. Ee, şuradan kontürün derecesini arttırabilirsiniz. Ee, aynı şekilde fontu, yazı yönetimi, ana oluşturmayı buradan yapabilirsiniz. Ee, bu şekilde işlemler de yapabilirsiniz. Aynı şekilde rengini buradan da değiştirebilirsiniz. Buradan da değiştirebilirsiniz. Bu da gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. A S Teknoloji kanalına abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.